Evet, MinIO S3 tarafına geldiğimizde ise öncelikle size Access Key oluşturmaktan bahsedeceğim. Zaten sistemi açtığınızda arayüzün sol tarafında Access Key bulunuyor. Buraya gelip Create Access Key derseniz oradaki isim ve secret'ı alıp az önce NiFi'da bahsettiğimiz yere yapıştırırız ve bağlanmış olur sorunsuzca. Burada kullandığımız PG Sales vardı hatırlarsanız. PG Sales tablosunda örneğin mesela last modified'ı alalım. Bugün şöyle bir JSON file'ı yazılmış 20.13'te. Bir dakika önce. Bu bizim muhtemelen yazdığımız dosya. Preview'lar JSON'lar henüz gelmedi MinIO tarafında. O yüzden bu böyle kalacak. Ama download deyip kendi lokal bilgisayarımızda açabiliriz. İndirdiğimiz dosyaya baktığımızda ise gerçekten de NiFi'den gelen Red Pencil Gift Product ID'si ve timestamp olacak şekilde JSON dosyamızı hazırlamış olduk. Evet, böylece projenin sonuna geldik. Projenin detaylarını Medium sayfamda yayınlamış olacağım. Burada nasıl yapılması gerektiğini de anlattım. Bununla birlikte dikkat etmeniz gereken birkaç noktayı da burada değindim. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlara ya da mail adresimden ya da buradaki kaynaklardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Aslında çok basit bir uygulama ve Change Data Capture gerçekten çok kullanışlı bir yöntem. Bunların nasıl kullanıldığını öğrenmek her data engineer'ın bilmesi gereken ve kullanması gereken bir araç. Hem böylelikle MinIO tarafında gördüğümüz için ilerleyen dönemlerde Data Lake mimarisine geçiş yapan bir firmada çalışıyorsanız verilerinizi otomatik transfer etmenizi kolaylaştıracak bir yöntem olacak bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.